Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün muhteşem ödüllerimiz var. Bunların hepsi emek. Yani bunlar benim vermiş olduğum emeklerim. Daha bir tane mega paketimiz var, alacağız. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Tribün kralı diyelim. Tam anlamıyla da okuyamıyorum, çaktırmayın. dokuz K taraftar kaldı. Bunu birlikte yapacağız. Bugün günlerden ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün günlerden Baron. En sevdiğimiz karakterlerden bir tanesi. Neredesin Baroncum? Bayağı bir uzun video olacak gibi görünüyor. Baron'u bir bulayım da. Baron neredesin? Bakalım bakalım şöyle bakalım bu Baron nerede? Tamam, Baron'umuzu bulduk. Problem şu ki Baron'umuz iki seviyecik. İstesek bunu altı seviye yapar mıyız bilmiyorum ama arkadaşlar altı seviye hali de güzelmiş. Ama iki seviye hali de güzel. Baron'la oynayacağız. Baron'la olan maceramızı tamamlayacağız ama her şeyden önce gelin şu mega paketimizi bir alalım. Maça başlayalım. Hüküm Lordumuzla kaç maç yapmamız lazım? Ee, dokuz K taraftar lazımsa bir video izleriz. Arkadaşlar iki maç falan yapacağız ya. iki maç sonra bunu almış olacağız. Serkan Başkan diye birisi geldi. O da Hüküm Lord'uyla oynuyor. Bize gülücük atıyor. Serkan Başkan bizim mekan takımından hoş geldin. Acaba videoda olduğumu biliyor mudur? Birinci golümüzü attık. Güzel. Rahat bir şekilde almamız lazım bu maçı arkadaşlar. Yine bol sohbet, muhabbet, efsane bir videolarımızdan konuşmayı unuttum, konuşma diyelim. Bir tanesini çekiyoruz. Bu arada abone olan, like atan, bak like atmayı unutuyorsunuz. Oradan bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü çok emek veriyorum biliyorsunuz. Ee, otuz bin aboneye de çok az kaldı. Hedefimiz otuz bin abone olmak. Serkan Başkan bayağı bir iyi oyuncu çıktı. Ee, iyi oynuyor yani arkadaşlar. O yüzden oynama stilini çözeceğim. Biraz maça odaklanacağım. Bırakın beni de bir abonelerimle sohbet edeyim. İlla alttan bir karayolları golünü atacaktım dedim de Serkan Başkan ne yapıyor böyle dedik. Üçüncü golümüzü attık arkadaşlar. elli üç saniye var. Alacağız mı? Oo, özel güç geldi. En sevmediğim türden bir özel güçtü. Arkadaşlar ya işte bunları sevmiyorum. Aslında o tüm rakiplerimize erkenden bizim özel güç atmamız lazım. Acımama, acımamamız lazım. Özel güç atmamız lazım. O da bana kullandı. Ne yaptık biz şu an? Mahvettik. Tamam güzel. Tamam bir dakika, ne oluyor bilmiyorum. Cidden bilmiyorum arkadaşlar şu an ne yaptığımızı. Oo, Serkan Başkan. yedi altı oldu. Biraz hamlanmış gibime geliyor. Hamlanmışım ya arkadaşlar. Gerçekten hamlanmışım. yedi yedi oldu. yirmi iki saniye var. Durun bakalım. Neyse heyecan dorukta olsun, daha güzel. Şöyle bir sen ona bir dokun. Oo, klonu varmış. Çok iyi. İyi ki kullandım. Bari klonunu görelim de.
Nasıl yiyorum onu ben ya? B tuşu içine girmiş kolun. Orada da problem çekiyorum. Artık nasıl kullandıysam dokuzuncu golümüzü attık. sekiz saniye. Kalemizi koruyacağız. Güzel. Güzel güzel alacağız bu maçı. Hatta şöyle bir tane de atalım. Garantiye almış olalım. iki saniye kaldı ve maçımız bitti. Buradan Serkan Başkan her kimse cidden çok güzel bir oyuncu. Arkadaşlar bakmayın yani. Gördünüz nasıl oynadığını. Bence çok güzel oynuyor. Yani bir de bol şans atayım. Bol şans kardeşim. Hemen son maçımıza girelim. Sonra baroncuğumuzla oynayacağız da baronla nasıl oynayacağız arkadaşlar? İnanın bilmiyorum ya. Bir ton ödülümüz falan var, onu da alacağız. Selman X on beş. Neden X koydun acaba araya? Gözlüğünü yerim senin. Gel bakayım bebeğim. Durun bakalım arkadaşlar. Yine gözlük mözlük emojilerimiz geliyor. Bizi tanıyan birisi herhalde. Şöyle birinci golümüzü attık. Isındık ısındık. Maçı ısındık. Neyse internetimizde cidden arkadaşlar kolda da problem yaşıyorum. O kadar çok e, seri oynuyorum ki B tuşu içine çöktü. <laughs> Neyse. Yeni bir kol alırız. Hatta daha farklı bir kol, gamepad kolu alacağım. Daha iyilerinden bakacağım. Bulursam alacağım arkadaşlar. Umarım bu bizim için hayırlı olur dedik. Selmancım ikinci golünü attı Türkiye takımından. Parfümümüz de oradan yine her videomuzda olduğu gibi şu Kütahya'da şu parfümü ben niye kırmadım, kırmadım hala? Niye o parfüm hala o duvarda asılı duruyor? Senden görüşeceğiz. Neyse. Arkadaşlar altı üç oldu. Şöyle bir Yüzüklerin Efendisi Mordor diyarına gidelim. yedinci golümüzü attık. Harry Potter'ımız olmaz mı? Olacak arkadaşlar. Harry Potter'dan geldi. Hogwarts okulundan gelecek mi? Gelmedi. Şimdi Harry Potter falan bilmeyenler diyordur ki ya bu ne diyor falan. Arkadaşlar videonun burasına kadar izlediyseniz, Harry Potter'ı falan biliyorsanız yorumlara yazın. Ben çok seviyorum Yüzüklerin Efendisi'ni ve Harry Potter'ın hayranıyım. Daha çok Yüzüklerin Efendisi'nin hayranıyım. Neyse dokuzuncu golümüzü attık. Neyse dur bakayım Salmancım. Salman iyi oyuncu. Gerçekten Hüküm Lord'una karşı iyi bir mücadele verdiğini düşünüyorum da. Alttan mı atacak? Güzel. Çok güzel bir fake attı. on birinci golümüzü attık. Rahat alacağız arkadaşlar. Bu kez yemeyeceğiz tabii ki. Oha! Selman. Selman ne güzel oynuyor. on ikinci golümüzü attık. Dikkat edelim. Yine aynı taktik ya. Bu taktiği alamıyoruz. Onu bir tane de biz yapalım şu taktiği ya. Oo, oo, on, on iki on oldu. Arkadaşlar rakibimiz şu an oha on iki on bir oldu. Selman on beş. Alttan gideceğim.
on üçüncü golümüzü attık. Yine karayolları bizi kurtardı. Bak yine geliyor. Ulan şu fake'i bir alamadık. Gerçekten çok güzel oynuyor. Sanırım bilgisayardan oynuyor. Şu gözlük emojisini atmasan iyi olacak. Neyse videodayız. Bazen heyecanlanıyorum. Şöyle bakayım kaç gücün neymiş. Bu neymiş? yedi milyon taraftarı var. Cidden Selman'ı tebrik ediyorum. X'i demek ki ondan koymuş. İyi oynadığı için. Neyse arkadaşlar videomuzu da izleyelim. Artık şu mega paketimiz gelsin. Şu Çinli'nin yüzünü görmekten zaten gına geldi. Masamo başka pasa Paşa Fencer'dan başka bir reklam vermiyor. Arkadaşlar ondan sonra Baron'umuzla oynayacağız. Ama Baron'la nasıl oynayacağız? Daha bilmiyorum arkadaşlar ya, iki seviye. Bir yol bulmamız lazım. Baron'la nasıl oynayabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki bir çıkar yolu bulacağım. Şöyle bir bakalım mega paketimiz gelmiş mi? Mega paketimiz bir. Başka var mı? Nasıl? Hah, bir de burada var, iki. üç tane toplam mega paketimiz var. Arkadaşlar biliyorsunuz en son plazma setini almıştık. otuz bir bin elmastan falan yirmi altı bin elmasa düştük. Böyle yavaş yavaş elmasımızı tekrardan otuz bin falan yapmaya çalışacağız. Çünkü taraftarımız seksen doksan milyon olduğu zaman menajere basacağız ki yüz milyon taraftar yapabilelim. Bu arada şu top bin listesine bakalım. Birinci sıradaki o çok güzel, otuz bir kırk dokuz. Yani on sekiz milyon fark var. Çok güzel. Şimdi Baron'u alacağız. Arkadaşlar Baron'u çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten yayınlarımda hep Baron'la oynuyordum ama e, bu hesapta oynamıyorduk. Benim asıl hesabımda oynamıyorduk. Diğer hesaplarımda oynuyorduk arkadaşlar. Şimdi Baron iki seviyeyle nasıl oynayabilirim diye bir düşünüyorum. Ne yapabilirim? Bunun e, yetenek kartları yok mu? Şimdi bunları takacağız. Bayağı bir problem yaşayacağız ya. Tamam takalım ya. Zaten başka da takamıyoruz. Artı sekiz zıplamayı niye takıyorsun ki boyut varken? İnanamıyorum sana şu an Ömer ya. İnanamıyorum sana. Neyse zıplama olsun. Zıplaya zıplaya oynarız arkadaşlar. Takımımız beşinci sırada, bu yenilendi mi? Güzel. Ya şu ar e, şu, ya şunları bir değiştirin ya. Yani al reset, ultimate, ya şu adamlar kendi serverında oynasın. Biz kendi serverımızda oynayalım. Ben anlamıyorum ki, cidden anlamıyorum. Arkadaşlar Baron'la şöyle bir yol izleyelim bence. Arkadaşlar kısmından kendi abonelerimle, kendi dostlarımla oynamak istiyorum. Şimdi yorumlara yazacaksınız abi işte benle de oyna, biz de oynayalım. Siz de nasıl oynayacağız biliyor musunuz? Ben şu anda biliyorsunuz Kütahya'dayım. Ee, eve geçtikten sonra, internetimiz düzeldikten sonra yayında oynayalım. Çünkü listemizde bin kişiyi onaylayabiliyoruz. Bakın buradan elli kişiyi daha onayladım.
Bir de denk getirmek önemli. Çalışıyorum. Bazen böyle gece video çekiyorum. Şu an mesela saat on iki buçuk. Düşünün yani on iki buçukta video çekiyorum. Bakalım kimler aktif. Böyle deli minnoş uzay tim abonelerimden birkaç kardeşimle baronu deneyeceğim. Sonra efsane ödüllerimizi alacağız. Şöyle bir baksanız arkadaşlar ya, buradaki bizim listemize sekiz yüz otuz iki, yani yüz yetmiş kişi daha. Arkadaşlar yüz yetmiş kişiyi daha onaylayabilirim. Haberiniz olsun. Gelelim, Kalpli Kral var. Ya şuraya bak ya, konuşma otuz yedi. Vay be, daha birçok var arkadaşlar. Ömer Temel abim abim birçok kardeşimiz var. Bakın bir konuşmada onunla oynayacağım tabii ki arkadaşlar. Hadi bakalım, uzay timden birini bulduk. yüz otuz yedi bin taraftarı var. Acaba gelir mi? Bekleniyor bakalım. Hadi be. Bir gelsin de oynayalım. Arkadaşlar bildirimleri açtım. Neyse bir problem var. Ben meydan okuduğum zaman gelmiyor. Kalpli Kral diye bir kardeşimiz geldi. Daha birçok konuşma vardı. Konuşma falan birçok var böyle de arkadaşlar. Bu nasıl olacak? İnternetimiz biraz kötü. Bak kızgın atıyorsun. Şimdi çıkacağım maçtan. Bir daha emoji atarsan kötü kötü. Neyse. Şöyle baronumuza baksanıza. iki seviye barona bakın ya arkadaşlar. İkinci golümüzü attık. Çok güzel. Ya ben baronun hastasıyım ya. Çok seviyorum ya. Böyle mazi geliyor aklıma. Çok deli minnoş bir karakter. Umarım sizde de vardır ya. Gerçekten istiyorum. Tüm abonelerimde umarım baron vardır yani arkadaşlar. Bu arada problem yaşayacağız. Gök muhafız gerçekten çok problemli bir gök muhafız diyorum ya. Büyük şef kaç seviye acaba? Kaç gücünde bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Dördüncü golümüzü yedik. Olsun. Alttan deneyeceğim. Biliyorsunuz alttan çok iyi gol atıyorum. Evet, dört dört yaptık. Şimdi karakter büyük olduğu için bir tane gol atıp defansa geçmemiz lazım arkadaşlar. Ama yukarıdan atamıyoruz. Adamın boyutu çok iyi. Ha, beşinci golümüzü attık. Bir şekilde attık arkadaşlar. Ama şu Baron'un efsaneliğine bakın. altı seviye olsaydı var ya, yani yırtardık arkadaşlar ya, inanılmaz bir şey. Belki sezonda bile oynardım. iki seviye diye şu an bu şekilde bir, e, bir şey yaptım arkadaşlar. sekiz dört oldu. otuz saniye var. Bu maçı alacağız gibi ya. Aldık aldık. Aldık. Eğer defansımızı korursak ki Baron çok iyi. iki seviye hali bile muhteşem. Çok seri ve çok hızlı. Ya inanılmaz bir şey ya bununla oynamak. Çok zevkli arkadaşlar. Gerçekten Hüküm Lord'undan daha zevkli ya. İnanamıyorum şu an. Tamam güzel. on dört saniye kaldı. M S.
Evet, dokuz beş hala. Bakacağım şimdi rakibimizin güçlü. Ya bizden çok güçlü arkadaşlar. Bu beş seviye falan bir şey yani. Kalpli Kral'a buradan teşekkür ediyoruz. Maçımız bitti. Şimdi baronumuzla bir maç daha atalım. Bakalım kimler bize istek atacak. Kaç gücündeymiş ona bakmamız lazım. İnternetimiz niye bu kadar kötü ya? Görüyor musunuz arkadaşlar, rakibimizin güçlerine bile bakamıyoruz. Sunucuyla bağlantı koptu, o kadar kötü. Arkadaşlar bir oyuncumuz daha geldi. İsmi de Abdü iki bin dokuz X kardeşimiz geldi. Ya yerim sahasına baksanız arkadaşlar. Ya ben var ya bu videomuzda çok mutlu oldum. Bilmiyorum nedenini de. Şöyle birinci golümüzü attık. Ya Baron'un efsaneliği işte. Çok seviyorum bu karakteri. Arkadaşlar şuna baksanıza ya. Birazdan net bir şekilde inceleyeceğiz. Bir de var ya bu altı seviye olsun arkadaşlar, size söz veriyorum. Eğer sağlığımız ve ömrümüz yeterse Baron altı seviye yapacağız. Baron'la bir video daha çekeceğim. Baron kankamıza bir video daha ayıracağım. Kardeşimiz şöyle şöyle şey yapalım. Ayıp olmasın. Evet, bir tane gol yiyelim. Abdücüm, Abdü iki bin dokuz ya yerim seni ya. iki bin dokuz doğumlu sanırım. Sen bu saate kadar ne yapıyorsun acaba? Uzay tim. Gerçekten uzaylı olduğunu belli ediyorsun Abdücüm. Saat şu anda e, bire yirmi var yani. Gecenin bir vakti arkadaşlar. dokuzuncu golümüzü attık. Şöyle artık müsaade isteyelim. Abdü'ye bir bol şans atalım. Bol şans kardeşim. Acaba videomuzu izler mi bilmiyorum. Sonrasında devam edeceğiz. Bakalım kimler istek atacak. Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel. Bir de e, şöyle yapacağım. Aa, etkinlik, biz bunu tamamlamadık mı? Neymiş? yedi yüz yirmi bin taraftarda ne arkadaşlar, bunu yapsak ne yapmasak ne ya? Bu ne ya? Evet, Diriliş yirmi üç diye birisi çevrim içi oldu. Bakalım bize meydan okuyan olacak mı? Bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. on altı Emir on dokuz çevrim içi oldu. Saatlerimiz geç. Aslında sabah olsa uzay timden birçok kardeşimiz var da. Aha, meydan oku dedim. Konuşmayı gördüm, meydan oku dedim. Olmadı sanırım. Problem var ya benim internetimde. Oldu mu? Çok güzel. Hadi be arkadaşlar ya. Maç yükleniyor diyor. Olacak mı? Ah be, interneti kötü onun da ya. Arkadaşlar bota düşürmeyi... Aa, bir daha istek attı. Son bir kez deneyeyim. Bota düşürmeye çalıştım. İnadım inat yani. Oynamak istiyorum. Son bir maç daha yapmak istiyorum Baron'la. Bakalım olacak mı? Ya internetimiz niye bu kadar kötü? Ben onu anlamıyorum ya. Neyse çıkalım. Tamam çıkalım. Olmuyor. Botla oynayacağız arkadaşlar. Son maçımızda botla oynayacağız. Sonra ödüllerimizi alacağız. Bakalım ne kadar elmas kar edeceğiz bilmiyorum ama şöyle bir maçımıza başlayalım. Umarım bot gelir. Bota da özel güç kullanacağım. Çünkü bunların botu da bir garip yani.
Evet, Rasokos diye bir ağır okuşla. Aa, biz ağır okuşla da oynuyoruz. Botumuz geldi arkadaşlar. Botumuz bize özel güç açarsa biz de botumuza özel güç açacağız. Tabii ki de açacağız. Evet, açtı. Buzlanma verdi bize. Ya şu baronun güzelliğine bakın ya. Bunu atalım. Güzel bir iki sıfır olsun, iki bir olsun maçımız. Tamam, alacağız arkadaşlar. Rahat. Üçüncü golümüzü de attık. Güzel. üç iki oldu. Bilerek bota düşürdüm. İki tane maç kaybettiğin zaman botla oynuyorsun. Yani yoksa rakip bulamıyoruz arkadaşlar. Gecenin bir vakti. Şöyle bir dördüncü golümüzü atalım. Baronumuzla. Kafaya taktım yani, o maçı yapacaktım. Beşinci golümüzü attık. Aerokuş da fena değil yani de. Bence Baron daha güzel ya. Altıncı golümüzü attık. Bir bakayım ki Baron'a plazma ayakkabı nasıl gidiyor. Aerokuş bizim kaç seviye, hiç karakterlerimizden haberim yok arkadaşlar benim ya. Söylediğim gibi bir analiz yapacağız yani. Yedinci golümüzü attık. Çok güzel. Ya hüküm lordunu bilmiyorum arkadaşlar. Bende bir problem var sanırım. Koskoca hüküm lorduyla alametle Sibercek yerine aziz dostumuz Kraken'le, mekanik avcıyla böyle seri karakterlerle daha iyi oynadığımı düşünüyorum ben arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini. Botumuzdan bir gol geldi. Ya botlarla oynarken yapacağınız tek şey arkadaşlar, sizin üzerinize gelsin, topa bir tane vurun zaten gol ya. Bazıları gerçi gol yemiyor da bir garip yani. Bu Masamo ne yapıyor bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum arkadaşlar. Yani insanı oyundan soğutan botlar var. Güzel, dokuz dört oldu. on dört. Bu maçı rahat bir şekilde aldık. Evet. Evet, on bire dört oldu. Sizlerle oynayacağım. Size söz veriyorum. Böyle güzel canlı yayın açacağım. Listemdeki herkesle oynamaya çalışacağım. Hatta listem dolarsa oynadıklarımı silip yeni kardeşlerimizi alacağım. Onlarla oynayacağım arkadaşlar. Kafaya taktım yani. Böyle otuz bin abonede nereden baksan bir dört saatlik canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Hatta beş saate de çıkabiliriz. Olmazsa bir beş saatte ertesi gün falan yaparız. Maçımız bitti. Aero kuşumuzun güçleri kaçmış? seksen dörtmüş. Bizim seksen üç. Güzel. Şöyle bir gelelim, merak ettim ya. Bir bakayım buna plazma ayakkabı nasıl gidiyor. Şunları da bir kapatalım. Ee, bildirimler diyoruz. Şöyle bir kapatalım. Tamam, güzel. Şimdi plazma ayakkabı sana nasıl gidiyor? Hiç gitmiyor bence. Yok, retro ayakkabı daha güzel. Çünkü Baron'un çenesinden dolayı plazma komik oldu. Bu nasıl? Bak bu da güzel oluyormuş.
Aslında altı seviye olaydı ne maçlar yapardık ya. Normal maç yapardım arkadaşlar. Online maç atardım. Şöyle bir gelelim bakalım. Aero kuşumuzu bulalım. O kaç seviye bilmiyorum. Sıradaki videomuz Aero kuşu olabilir. Bak elmas sakal sözü de vermiştim. Hem de altı seviye çok iyi yetenekler diyelim. Bu slotlarımızı da takarız. Efsane olur ya. Tamam, yüz gücüne kadar çıkartırız bunu. Şapka takabiliyor mu? Şapka takamıyor. Hmm. Anladım. Güzel. De kuşumuz nerede bizim? Bak yine tıkandık kaldık. Kuşumuzun buralarda olması lazım. Aero kuş. Yavrum neredesin sen ya? Evet, aero kuşumuz iki seviyeymiş. Ama iki seviye hali bile seksen iki nokta beş gücünde. Şapka takıyor mu? Bu da şapka takamıyor. Yine kuşumuzda desene listemizdeki kişilerle oynayacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Ya da altı seviye karakterler var mı bizde böyle? Biliyorsunuz bütün karakterlerle oynayacağız. Beyaz buzumuzda oynadık. Ne varmış? Usta büyücü. Sevmedim usta büyücüyü ya. Neyle oynayabiliriz ki? Hıh, tamam. Bakacağız arkadaşlar, bir yolunu bulacağız. Bu ne böyle altı seviyesi yetmiş beş yetmiş sekiz gücünde. Arkadaşlar Baron'la olan maceramızın sonuna geldik. Şimdi gelin bakalım ne kadar elmas kar etmişiz yapmış olduğumuz etkinlikten. Şöyle bir altınlarımızı alalım. Burada üç yüz bin altınımız var. Onu da aldık. Sonrasında bakalım başka altınımız var mı? dört yüz paramız var. Onu aldım. Ee, elli elmasımızı aldım. yirmi beş elmasımız. Bir yirmi beş elmas daha. Bakalım burada da bir yirmi elmasımız var. otuz tane savaş lordundan kaç kart veriyor? Bilmiyorum, o elmasa dönüşmüştür. Oyunu kapatıp açıp bir daha bakacağım ona. kırk elmas. on beş. Niye bu kadar az? Yani neden? on elmas ne ya? Neyse, mega paketlerimizden başlayalım. Arkadaşlar elmas kar edemeyebiliriz çok fazla. Ya şunun güzelliğine baksanıza, uzay tim ya. Sakız gibi, ciklet gibi. Açalım bunu da. Jüpiter verecek arkadaşlar ya. Jüpiter verecek. Ne oluyor böyle anlayamadım şimdi. Heh, tamam. Yetenek kartlarımızdan biraz daha satmam lazım. Ben Max'tı sattım arkadaşlar. Bayağı bir elmas kazandım oradan. Titan'a verdi. Bize çok altın lazım ya. Daha çok yolumuz var gibi görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Tamam, elmasa dönüşecek. Vezir kuyruğu elmas olacaktır. yüz elmas kesin gelecek gibi görünüyor. Bakacağız. yüz yirmi elmas. Ödüllerimizi alalım. Bir mega paketimiz daha var. Onu da açacağız arkadaşlar. Bakalım yirmi yedi bin ab-, e, abone diyorum. E, yirmi yedi elmas, yirmi yedi bin elmas olacak mıyız arkadaşlar? Bakalım. Pierre verdi. Uçan kanat verdi. Siyah inci. Bunları satacağım yine tabii ki. Bunların hepsi üçer elmas.
Evet. Cupid. Ah Cupid, senle de çok işimiz var ya. Of ya. Altın miğfer elmasa dönüşecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Dönüşmeyebilir ya. Altın miğferle de video çekmemiz lazım ya. Bu karakterlerin... Oo, iki yüz yirmi dört elmas verdi. Ya var ya, çok şanslıyız. Burada bir mega paketimiz daha var. Bence yirmi yedi bin elmas olacağız ya. Şuna bakın. Bakalım arkadaşlar ya. Bize çok altın lazım. Bu karakterlerin hepsini yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Çok işimiz var daha. Neyse. Haftada üç yüz bin oradan alıyoruz. iki yüz bin oradan alıyoruz. Zaten beş yüz bin altın alıyoruz. Öyle öyle. Bir şekilde çıkacağız dedim. Hadi ya. Şuradan da bize bir efsane bir elmas gelirse. Biyonik kuyruk ne güzelmiş ya. Nereden baksan iki yüze yakın da elmas buradan geldi. Hemen sıradan paketimizi açalım. Arkadaşlar hep emek verdim ya. Gerçekten internetimin ne kadar kötü olduğunu bilmiyorum. Anlayanlar vardır. Bayağı bir mağlubiyet aldım. yüz, yüzden fazla maç attım. Bir bakayım şöyle, iki tane de yetenek paketimiz var. Onları da açalım. Tekrardan otuz bin elmasımızı yapacağız arkadaşlar. Çünkü elmas bize lazım. Videolarımızda maçın oyuncusunu oynuyoruz. Canlı yayınlarımızda maçın oyuncusunu oynuyoruz. Ama bundan sonraki canlı yayınlarımda sizlerle maç atacağım. Enfes bile Küçük Prens. Tamam, güzel. Ona gerek yok. Burada iki tane daha paketimiz var. Heyecanlandım ya. yirmi yedi bin elmas olacak mı? Bakacağız. Ateş Kadın'la oynarken neler çekmiştim canlı yayında. Kadınlar günüydü ya. Hatırlayan oldular var mı bilmiyorum ama çok da O P bir karakter değil arkadaşlar. yirmi dört elmas verdi. Güzel. Yani O P karakterler benim gözümde aziz dostumuz Kraken. Gerçekten çok güzel. Bekletiyorum onu arkadaşlar. Ondan çok muhteşem bir video çekmeyi düşünüyorum. Kraken'i çok seviyorum. Siz de biliyorsunuzdur bunu. Aşırı derecede çok seviyorum. Çünkü hızlı. Ağır karakterlerden nefret ediyorum. Hani ağır karakterler P C'de oynanır. Hüküm Lord'unu P C'de oynayacaksın. Alameti P C'de oynayacaksın arkadaşlar. O şekilde. Bakalım buradan kaç elmas gelecek? kırk sekiz elmas geldi. Şu anda o bir tane daha paketimiz varmış. Onu da açalım. Vay be. Vay be arkadaşlar, nasıl da zaman geçiyor ya. YouTube'a başlayalı yani bu, bu kanalımızda. Bilmiyorum, bir, bir yıl olmuştur video çekeli yani. Bir yılda buralara kadar geldik. yirmi yedi bin yüz yirmi üç diyor. Bekleteceğim sizi. Arkadaşlar toplam yirmi yedi bin yüz seksen üç elmasımızla iki milyon yüz otuz altı altınımızla bugünlük videomuzu tamamlamış olduk. Etkinliklerimiz var yani. Burada birçok etkinliğimiz var da hiç bulaşmayacağım arkadaşlar cidden. Bu hafta bayağı bir maç kaybettim. Baksanıza. yüz kırk galibiyetimiz, otuz üç tane mağlup. Gerçi on tanesini falan saldım yani de.
Etkinlikte olan kardeşlerimize saldım. Neyse arkadaşlar, bugünlük maceramızın, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer maceramızda, videomuzda görüşmek dileğiyle. Öptüm sizi.